Herkese merhabalar. Mis Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlerce bayatlamayan yumuşacık puf puf poğaça tarifim var. Bu tariften isterseniz fazlaca poğaçalar yapıp buzluğunuzda dahi atabilirsiniz. Düğümlü poğaça için hemen hamur mayalama işlemine geçelim. Derin bir kabın içerisine dört su bardağı unu alıp orta kısmını açın. İçerisine üç tane yumurtanın beyazını ekleyin. üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket yaş maya kullanıyorum. Eğer kuru maya kullanırsanız, yani toz paketlerden kullanırsanız iki paket kullanabilirsiniz. bir su bardağı sıvı yağ ve üç su bardağı ılık su. Suyun hepsini ilave ediyorum. Bir tahta kaşık ya da çırpıcı yardımıyla iyice karıştıralım. Poğaça hamurunun güzel olması için çok iyi yoğurmak lazım. En az böyle bir on dakika yoğurmamız gerekiyor ve bu da bileği yoran bir işlemdir. O yüzden ben öncelikle böyle sıvı hale getirip bir kaşık yardımıyla iyice karıştırırım ve tüm malzemelerin iyice birbirine karışmasını ve mayanın aktif hale gelmesini sağlarım. Daha sonra da elimle yoğururum. Bu şekilde en az bir beş dakika karıştırmaya devam edin. Ben bu işlemi mutfak şefinde yapacağım. Yaklaşık beş dakika karıştı. Hemen kapatıp size nasıl olduğunu da göstereyim. Bakın tüm malzemeler homojen bir şekilde pürüzsüz olana kadar karışmış. Dilerseniz mikser bile kullanabilirsiniz eğer mutfak şefiniz yoksa, ama tahta kaşık ya da çırpıcı ile devam edebilirsiniz. Şimdi üzerine un ekleyerek e, hamurumuzun kıvamını getireceğim arkadaşlar. Elinize yapışan ama yumuşacık kıvamlı bir hamur olacak. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Elime nasıl yapışıyor. Hatta tezgahımda göstereyim kıvamını. Un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine şöyle hamurumu koyuyorum. Şimdi hamurun kıvamını sizlere göstereceğim. Normalde e, bakın boşaltırken de görüyorsunuz yumuşak kıvamlı bir hamur ve elinize de kolay bir şekilde yapışır, direkt elinize sürerseniz. Ben o yüzden tezgahıma un serptim ki elime yapışmasın. Zaten şöyle hamuru toparlayacağım. Sizlerle de kıvamını daha yakından paylaşmak istiyorum. Yoksa e, tezgaha almama gerek yoktu. Bakın yumuşacık. Çok güzel. Böyle nasıl hafif hafif bastırıyorum. Elim nasıl içerisine giriyor. Çok güzel bir hamur oldu. Şöyle hemen biraz toparlayayım. Yuvarlak hale getirip tekrar kabıma yerleştireceğim hamurumu. Hamuru yine yoğurmuş olduğum kaba tekrar alıyorum. Şimdi üzerine de bir miktar yağ süreceğim. Bundaki amacım ise üzerine streç ya da poşet örtüyoruz ya, hamur mayalandığı zaman kabarıyor ve bu poşette strece yapışıyor. Eğer bir miktar bu şekilde yağ sürerseniz streci ya da poşeti kaldırdığınız zaman tertemiz bir şekilde alırsınız. Hamur kesinlikle yapışmaz. Ben şöyle temiz bir poşet örteceğim üzerine ve bu şekilde yaklaşık yarım saat kırk beş dakika mayalandırmayı bırakalım.
Tam kırk dakika hamurum mayalandı. Bakın şimdi poşeti çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi poşet tertemiz çünkü yağlamıştım. Bundan dolayı da hamur hiç yapışmadı. Yine elime bir miktar yağ sürüp hamurumu bir iki dakika yoğuracağım. Bundaki amaç ise hamurun içerisindeki maya kokusunu uçurmak. Hatta şöyle tezgahıma alıp elimin ayası ile şöyle bir iki dakika güzelce yoğurayım. Zaten hamurda en sevdiğim kısım burası arkadaşlar. Oynamayı çok seviyorum. Hele ki hamurunuzun kıvamı çok güzel olduysa, yani bu kıvam gerçekten saatlerce oynanacak bir kıvam. Şimdi şöyle toparlayıp hemen bezelerimizi ayıralım. Şimdi hamuru kesip minik minik bezeler yapacağım. Bunu yaparken de biraz hızlandırdım sizler sıkılmayın diye ama böyle kesip atmak istemedim. Her aşamasında görün istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir kesici yardımıyla hamuru böldüm ve elimle yuvarlıyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak hamuru e, yuvarlamanız yeterli. Eğer hamur biraz elinize yapışırsa yağlayabilirsiniz. Şimdi sizlerle şekil verme işlemine geçelim. Birkaç tane verdim ben görmüş olduğunuz gibi. Bu işleme başlarken arkadaşlar hani biz hamurları yuvarladık ya. Bunları ilk yapmış olduğunuz sıradan başlamanız önemli. Çünkü ilk yaptıklarınız biraz dinlenmiş oluyor ve dinlenmiş hamura da şekil verme işlemi daha kolay oluyor. Hamuru uzatıyorum ve parmağımın etrafında dolayarak düğüm şeklini veriyorum. Hemen sizlere bir tane hatta yakından da göstereyim. Dediğim gibi bezelerinizi ilk başta yapmış olduklarınızdan başlayın. Dinlenmesi önemli. İki parmağımın etrafında dolayıp hemen arasından geçiriyorum ve düğüm şeklini veriyorum. Şöyle tepside de görmüş olduğunuz gibi biraz mayalandırdım. İyice kabardılar. Şimdi üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısı vardı. Onları e, süreceğim. Yumurtanın beyazını hamurun içerisine, sarısını da üzerinde kullanıyorum. Şöyle fırça yardımıyla hepsinin üzerine e, sürelim. Tepside de dediğim gibi on dakika mutlaka mayalandırın. Mayalanan e, hamurunuz hem daha güzel fırında pişer hem de yumurta sarısını da sürmesi daha kolay oluyor. Poğaçalar artık fırına gitmeye hazır. Ben şöyle orta kısımlarına biraz susam serpmek istiyorum. Susam, çörek otu ya da irmik kullanabilirsiniz. E, haşhaş kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey kullanmadan direkt fırınlayabilirsiniz. Fırınınızı bu arada çalıştırmayı unutmayın. yüz seksen derecede alt üst ayardaki fırının orta kısmında pişireceğiz poğaçaları. Benim poğaçalarım artık fırına gidebilirler. Poğaçalarımız fırından çıktı. E, düğümlü poğaçayı çok seviyorum. Şeklini vermesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu tariften fazlaca yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Buzluktan çıktıktan birkaç saat sonra böyle yumuşacık oluyor, sanki fırından yeni çıkmış gibi ve uzun sürede bayatlamıyor. Yani bu tarif kolay kolay bayatlamaz. Birkaç gün rahatlıkla böyle yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Videomu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bu tarifi deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin. Deneyenlerden de yorumları mutlaka bekliyorum.